Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars videosu çekiyorum. Evet.
Brawl Stars.
Arkadaşım burada.
Oğlum facecam yok ya. Nasıl görsünler?
Tamam biliyorum. Ya kendini tanıtmak amaçlı ya.
Arkadaşlar benim kanalıma bakın. İsmini söylüyorum. Kro Kaysa 3. Hepsi birleşik. Orada K'inci Mert yazacak. Ona tıklayın. O benim kanalım.
Robot musun? Neyse. Kendine vurdu bu arada, ben vurmadım.
<laughs>
Ben Colt alacağım, sen de istersen Edgar al. Gel boss savaşı oyna.
Diyemiyorum.
Aa, boss savaşı gitti mi?
Evet. Arkadaşlar 1000 güç puanı çok güzel.
Çift o zaman gel.
Evet.
Leme Lart Mert. Arkadaşlar
Ben Rico seçmeyeceğim.
Heroes'unu o kadar 10 rütbe yaptı. Ama neredeyse hiç oynamadı.
Çünkü Brawl Stars oynamıyorum.
Arkadaşlar böyle hesabı.
Frank mi alsam? Yok. Frank'i hesaplaşmada fena. Baz alayım.
Yok, baz alma.
Ne alayım?
Ne aldım biliyorum. <laughs> Yanlış şeye girdim.
Rico mu alayım?
Ya da baz al ya. Neyse ben hazır verdim.
Ama seviye bağlı.
Edgar alsaydın ya.
Bilmiyorum. Keşke. Arkadaşlar geriliyor. KROKAYSA Krokaysa 3. 1 3 var. 2 var.
Niye direkt Kenji Mert yazınca çıkıyor? Ben Roman Edit Player yazıyorum. Onda da çıkıyor.
Yok.
Evet.
Nasıl lan?
Bende çıktı.
Oha.
Şurada birisi var, dikkat et.
Ay.
Eminim.
Aa, Frank.
Oo. Allah'tan ultisini atmadı.
Benim Çünkü
Neyse iyi gidiyoruz.
Oo, yapıştır.
Sen bunu al. Zor oldu. Neyse. Beni bekle, burada uzaktan sıkan çok karakter var.
Profesör falan mı?
Orada Colt var galiba. Hadi biri ölüyor, biri ölüyor, biri ölüyor. Öldüm. Anam. Oy, öldük. Neyse iyi dayandık yine de. Sen Edgar al bence.
Arkadaşlar biz JBC gibi YouTuber'lar değiliz. Öyle birinci falan olamıyoruz yani. Ya bir YouTuber falan değiliz.
Biz zaten ikimiz de eğlencesine başladık yani. Eğlenelim diye.
Arkadaşlar Federico BS'ye bakmayın.
Benim asıl amacım para kazanmak değil mesela. Evet, bakmayın.
Yani videoları kötü. Kötü sayılır. Tamam. Edgar seçiyorum.
Arkadaşlar Mert ikinci kere Dubai çikolatasını denedi. Ben bir tane küçücük denedim.
O da 20 lira. Ve ben bir tane 125 liralık, bir tane de 75 liralık denedim.
Evet. 190 liralık denedim toplamda.
190 değil, 130. Pardon, 125.
Hayır, toplamda ikisini topladığımız. Pardon, 200. Evet, 200 oluyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bence Dubai çikolatası için 200 lira harcanmaz ya. Ben onun yerine Rafa Silva forması alırım mesela.
200 liraya Rafa Silva forması var mıdır bilmiyorum.
Çarşıda vardır.
Bilmiyorum. Pazarda falan. Pazarda daha sonra olur ya herhalde. Yeni gelmiş.
Şurada Edgar var.
Aha. Duvarın arkasında.
Fark etti beni. Evet.
Aa.
Orada. Neyse ben bunu alayım.
Ortadaki yükleri kaptık. Şurada Edgar var ama.
Neyse gel burada birlikte bekleyelim birazcık. Arkadaşlar tabii ki de kanala abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada bir şey olmadı.
Muhtemel.
Evet, bir şey olmadı.
Oh be. Arkadaşlar ben şu anda arkadaşımın evindeyim de. O yüzden
Biz video çekiyoruz yalnız, gelmeyin. Biz video çekiyoruz, gelmeyin. Tamam mı?
neyse bot oynuyor.
Arkadaşlar yanımda var. Yok, öldü mü? Ana yakalandı.
Yok ben ölmedim, bot oynadı senin yerine.
Arkadaşlar.
Mert çabuk gel. <laughs> 990 canım var.
Aa!
Aa öleceğim, bir gıdım canım kaldı. Neyse 5.
Ben de geldi.
Ben bunun üstüne gidersem ölürüm muhtemelen.
Gel.
Neyse çok güzel. Sen daha avantajlısın şu anda bu arada.
Ne?
Sen yakından olduğun için bir de hiper şarjın da var.
Nasıl çıktı? Aa! Oğlum bari sözcüyü öldürseydim.
Neyse benim görevim tamamlandı.
700 kupa oldu senin koltuğun. Kaç rütbesi oldu koltuğun?
25.
5.
İlk 25 rütbe karakterimi yaptım. Arkadaşlar Colt şu Sünger Bob etkinliğinde bayağı bir atışları, neredeyse bütün atışları vuruyordu.
Evet.
Ben de o yüzden oynayayım dedim bayağı bir. Bayağı bir de oynadım. Ben daha El Primo'yu da geliştireceğim.
Ara bakalım ne çok güzel kostüm. Kostüm demişken en iyi sizin en sevdiğiniz efsanevi kostüm ne? Benim Virüs Charlie. Mi? Gölge mi Leon?
Yok ya, bence Mecha Mortis.
Mecha Mortis çok güzel. Ama aynen. Bence de öyle. Yani bence de şey.
Neyse ben ortadaki yüklerin bir tanesini almaya uğraşıyorum. Onu da alamadım. Ve öldüm.
<laughs>
2 saat duvara takıldım şöyle.
Hadi.
Ben de bir dahakine Dynamike alacağım.
Ultim doldu. Ulti açarsa çok iyi olur.
Ben bir türlü oyunu oynamıyorum ya. Bu ne ya?
Aynen. Gaz
Neyse ben gelene doğana kadar gelemedim.
Süper şarj.
Süper şarjı da var. Ve ayrıca 11 seviye pardon.
İkisi de var. Ultisini yaptı. Ultim de doldu. Benim de ultim doldu.
Hadi hiper şarjında da olsun.
Hadi. Doldu.
Aa, hiper şarjı da doldu. Hadi Surge onu. Aa, Surge bana da vurdu.
Tamam.
Beni bekleme bence de. Ya da beni bekle ya. Hiper şarjını sonra açarız.
Gel gel çabuk gel çabuk.
Aa, öleceğim.
Ay.
Oy, biliyormuş. Biliyormuş vay çakal biliyormuş.
Bana sevgisinden de 0 geldi.
Neyse.
0 artı 0 eşittir 0.
Oy.
Ne?
Gizemli.
Ne geldi?
Gizemli süper değil.
Gizemler ne geldi?
Arkadaşlar sesini kapattım çünkü karakter çıkarsa gözümü kapatacağım şimdi. Karakter çıkarsa haberim olmasın diye.
Bir ben bakayım.
Tamam sen bak ama hiçbir şey söyleme.
Bastın.
Tüh benim şansım.
Lan tabletim kapanmış.
<coughs>
Arkadaşlar Ediz oyunda.
Nasıl?
Evet. Kanka savaş topu. Savaş topu yap, Ediz'i de davet edeceğim.
Tamam. Güneşli futbol yani.
Oha!
Tamam gelmiş olabilir yani, bunda ne var? Hip.
Topu.
Brawl Pass'i mi almış o?
Ya. Hani sen bak vardı demiştin ya.
Hı.
Brawl Pass'te. Onu yapmış büyük ihtimal.
Sen niye sormadın?
Ha çıktı.
Çıktı. Sen niye sormadın Kütahya'ya gittiğinde?
Gel gel. Aa, oyundan çıktı oğlum.
Sen niye sormadın Kütahya'ya gittiğinde?
Unuttum. Ediz gel işte ya. Gel.
Neyse geldi.
Aa, ben neden olduğunu söyleyeyim.
Neden?
Senin kötü oynadığını söylüyordu. Evet, o yüzden de. Savaş topu ise ben Edgar almam abi.
Edgar'ı niye almıyorum?
Sabah.
Aslında ben bunu almam.
Keşke Mortis'im olsa.
Bu arada Mortis düşündüğün gibi bir karakter değil. Kötü bir karakter yani.
Savaş topunca ben değil, ben de ben Abi bize gizemli geldi. White.
Oh.
Aldım. Gel.
Oy çok iyi. Birazcık kötü kötü. Oh. Oh, bana verdi. Oraya atma direkt bana at. Hadi bana atmasaydın keşke. Of.
Ha.
Allah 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 Allah.
Aynen öldü. Hayır, morda ışınlandı.
Utente ventia. Mia, mia.
Öldür onu. Zengin öldü, çok iyi. Oh.
Oraya ışınlandı.
Geldi. Aynen
Au.
Oraya saldım.
Yes. Çok iyi.
Öldür. Morda Brawl öldü. Hayır. Hayır. Çekil.
Aa.
Gol. Aa!
Öldüm.
Ne?
Ya Mert onu nasıl yersin ya?
Ortası olsaydı onu kurtarırdı.
Aa, hepimizin hiper şarjı var. Ya niye? Yanlış söyledim pardon. Hepimizin ultisi var diyecektim.
Aa.
Wow, Lucifras. Aa, ultisini boca kullandı. What's this? Cenk Mia, Cenk Mia. Ben niye oraya ışınlandım mesela anlamadım. Hadi gidiyorum ulan. Hiç kimse beni tutamaz. Aa, gol.
Ay çok iyi, çok iyi, gol. Overtime, overtime, overtime.
Overtime lütfen.
Overtime, overtime.
Hayır. No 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 no. Tamam tamam.
Overtime, overtime. Overtime. Bana ver. Ulti ver bana.
Aa doğru. Ama buna verdim. At lan onu, gol. Ben şu anda <laughs> çıldırıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve yıldız oyuncu ben oldum. İnşallah gelmiştir.
Sen havalanır mısın arkadaşlar? Oha. Oha.
Ya.
Var. Var.
Ben şu anda deliriyorum.
<laughs>
En büyük Beşiktaş. Şaka yaptım.
En büyük.
Süper Lig'deki her kulübü önemsiyorum. Bursaspor olsa bile.
<laughs> Bursaspor'u desteklemek için.
Gerçekten. Pendik Spor olsa bile.
Bursaspor'u desteklemek için. Biz de Bursaspor'u desteklemek için. Gel buraya. Topla.
Arkadaşlar geçenki video dediğim bir önceki videom, ilk Brawl Stars videomu çekiyorum videoyu. Çok güzel izlenme almıştı. Çok iyi izlenme almıştı yani.
Hangi?
Neredeyse 50'ye ulaşmıştı. Ben bunu bir uzaklaştırayım.
Beyler, aklınıza bir fikir var mı senin? Yok.
Ne?
Aklınıza bir fikir var mı? En görüntülenmelere göre olacak mı?
Ben görüntülenmeye göre değil ki like'a göre şey yapıyorum. Aa, öldüm.
Bir canı kaldı.
Yani bir canı kaldı yemin ederim ya. Abi Charlie ultisini tutturmasınlar. Ulan beni koruyun. Tamam onu alırsın herhalde. Aa! Çıldıracağım, bir türlü gol atamadım. Çok iyi. Sen de onu atarsın artık.
Helal be.
Ha atamadım.
Güzel. Şamandıra. Oğlum niye dolmadı? Ya niye dolmadı ya? Oha.
Abi çok iyi top.
Neyse vurdum ben vurdum. Savaş topundan vuramıyorum. Mesela geliyor.
Overtime olacak muhtemelen. Abi çıldıracağım. Ha.
Vallahi billahi savaş topu.
Öldüm. Overtime aynen. Ama gol atarlarsa değil.
Lan oğlum. Ya oğlum.
Ya ben bunu nasıl koyayım ya?
Arkadaşlar bu sefer bir tane daha Oğlum.
Yes.
Oğlum 943. Çok iyi.
Aa, şimdi kimi yükselttim? Ya da ne yapacağım?
Bu sefer
Bekleteceğim bayağı bir. Dynamite'in hiper şarjı bende vardı. Tamam, okey.
ben
Mert gel çift hesaplaşma. Sen niye onunla girdin?
canım istedi. Hala video mu çekiyoruz?
Evet. <laughs>
Ha?
Aa, 7 yük Aras var. Aa! Abi birisini öldürüyoruz, birisi çıkıyor. Anlamıyorum ki ya. Ha, öldürmüş. Ben çok iyi oynadım ama işte.
Ender.
Süper Ender. Arkadaşlar normalde daha fazla gizemli.
Gizemli.
Dur.
Gözümü kapa. Gözümü kapa. Sen bak ama bir şey söyleme. Seni biliyorum.
Tamam. Dokun.
Bro.
Belki daha kötüsü geldi.
Rosa çıktı.
Arkadaşlar normalde daha fazla çekerdim ama
Ama.
ondan sonra yüklemesi çok zor oluyor. O yüzden ya yüklemesi çok uzun sürüyor yani.
Yo. Hı.
O yüzden <clears throat> kapatmak zorundayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.